Kırıkkale'nin Karakeçili ilçesinde spora başladım. Ee, ilkokulda arkadaşlarımın bana yaptığı şakayla e, spora başladım. O şaka doğrultusunda bir yörük kızı olarak Rio Olimpiyatlarına kadar en son e, taşıdım e, bu sporculuğumu. E, en son Rio Olimpiyatlarında maraton branşında ülkemi temsil ettim. iki bin on yedi'de Dünya Yarım Maraton Şampiyonası'nda Universiade'da dünya ikincisi oldum. Dört defa Avrupa şampiyonu oldum. on bin metre, beş bin metre ve cross gibi e, müsabakalarda. Şimdi de Tokyo Olimpiyatlarına e, hazırlanıyorum. E, bir yörük e, kızı olarak e, buralara kadar gelmem, şimdi de Tokyo Olimpiyatlarına hazırlanmam e, ve orada gerçekten e, Rio'dan çok çok daha iyi, başarılı bir şekilde e, sonlandırmak istiyorum. Rio Olimpiyatları benim için e, en küçük iki sporcudan birisiydim. Çok genç yaşta katıldım. Aslında Rio'da bile e, ilk defa katılmama rağmen ilk otuzun içinde yer alacaktım. Ufak bir sıkıntıdan dolayı e, otuzun içine, ilk otuzun içine giremedim. Şimdi inşallah olimpiyatlara katılıp ilk onun, ilk on beşin içinde yer almak istiyorum.
Dön bize.
Buna bak, dalga yapacağım dalga.